Duydum ki bizi bırakmaya azmediyor. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun diyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi. Bizden bizi gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, altüst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle altüst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur kandan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Ey cennetin ve cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehennem ediyorsun etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.